Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bu videomuzda sizlerle beraber BGBG ve BGBM nedir ve YouTube kazancınızı nasıl arttırabilirsiniz onu sizlere detaylı şekilde göstereceğim. Bildiğiniz gibi webhocan.com adresimizde sizlere internetten para kazanma, YouTube eğitimleri ve benzeri eğitimler veriyoruz arkadaşlar. Siz de gelerek istediğiniz şeylere göz atabilirsiniz. İstemediğiniz <laughs> kadar şey mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamamen sizlere yönelik içerik. Şimdi arkadaşlar, öncelikle BGBG ve BGBM nedir? Bunları sizlere ben bir açıklayayım. Bunu özel sizlere bir yayın hazırladık tabii ki de. Açıklama kısmına koyacağım. Gidip buradan detaylı olarak öğrenip bakabilirsiniz. Haberiniz olsun. Öncelikle bunu sizlere söyleyeyim. Burada her şey detaylı olarak var. Şimdi bir de şöyle AdSense yardıma geçelim. Öncelikle BGBG nedir? Ben size bunu detaylı olarak bir anlatayım arkadaşlar. Çünkü BGBG çok önemli. BGBM o kadar önemli değil. Fakat BGBG gerçekten her şey. BGBG 1000 gösterim başına gelir demek arkadaşlar. Yani bu nedir? Sizin YouTube'da her 1000 izlenmeden ne kadar para kazanabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Yani her 1000 izlendiğinizde siz ne kadar gelir elde edersiniz onu sizlere gösteriyor. Bu kategoriden kategoriye göre değişmektedir. Bakın burayı özellikle bir anlayın. Yani oyun kategorisinin farklı, eğitim kategorisinin farklı, finansın farklı. Ardından böyle blog kanallarının ayrı, eğlence kanallarının ayrı, müzik kanallarının, yani kısacası bütün konseptlerin ayrı ayrı BGBG'si vardır. Biz şimdi misal veriyorum. İki adet kategoriyi yan yana koyacağız sizlerle. Oyun kategorisi ve eğitim kategorisi. Arkadaşlar ben sizlere tahmini olarak kafamdaki fikirleri söyleyeceğim. Oyun kategorisinde ortalama BGBG'ler yaklaşık bir 20 centle gerçekten 60-70 cent arası bir rakamlarda seyretmektedir. Bu doğal arkadaşlar. Neden derseniz oyun kategorisi. Fakat eğitim kategorisinde ise tamamen ortalama bu arada. Ve kendimin tecrübe edindiğim kadar miktarını söylüyorum sizlere. Eğitim kategorisinde ise 0.70 ile, yani 70 centle 3-4 dolar arası gidip geliyor. Tamamen tahminidir arkadaşlar bunlar. Hem oyun kanalım hem eğitim kanalımda olduğu için bunu rahatlıkla sizlere söyleyebiliyorum. Yani hepsini tecrübe edindim arkadaşlar. Bu tamamen BGBM'ye bağlı. Yani tamamen demesek de bir kısım. Şimdi geldik BGBM'ye. BGBM nedir? Arkadaşlar bu ise BGBM 1000 gösterim başına maliyet demek. Bildiğiniz gibi BGBG gelir, M ise maliyet. Bu nedir? Reklam verenlerin, mesela arkadaşlar sizin videonuzda Mercedes reklamı çıkıyorsa, yani Mercedes firmasının Google AdSense'e ne kadar ödediği. BGBM ise budur arkadaşlar. Reklam verenin ne kadar ücret ödediği. Buna göre de sizlerin kazançları şekil değiştirmektedir. Haberiniz olsun. Bakın şimdi BGBG'nin arttırmanın birkaç yolu var. Şimdi öncelikle şunu sizlere ben bir söyleyeyim. Videonuzda çıkan reklam sayısı, reklam verenin o gün ödediği miktar, bunlar tamamen sizin BGBG'nizi değiştirebilir. Haberiniz olsun. Kategoriniz çok önemli. Baştan söyleyeyim sizlere tabii ki. Kategori candır. Gerçekten ben size bunu en içten dileklerimle söyleyebiliyorum. BGBG ve BGBM nedir? Bunları öğrendik. Şimdi gelelim BGBG'yi nasıl arttırabileceğimize. Öncelikle doğru kategoriyi seçmemiz lazım. İstediğiniz kategori olabilir. Mesela ben eğitim kategorisindeyim şu an. Eğitim kategorisinde ben nasıl arttırabilirim? Arkadaşlar öncelikle videonuza eklediğiniz reklam sayısı çok önemli. Bu reklamların videonuzda çıkıp çıkmadığından emin olun. İzleyicilerinizi sıkmayın ve güzelce böyle fazla reklam eklemeye çalışın ama izleyicilerinizi sıkmayın arkadaşlar. O kadar da fazla abartmayın. Bu bir. İkinci olarak bildiğiniz gibi her ülkenin de farklı farklı BGBG oranları var. Yani siz Türkiye'deki bir izleyiciyle Amerika'daki bir izleyiciyi yan yana koyamazsınız. Neden derseniz tahmin olarak bir rakam veriyorum tamamen şu an sizlere. Türkiye'den size 10 kişi izlerse, Amerika'dan bir kişi izlerse bu aynıdır arkadaşlar. Yani size aynı ücret ödenir. Tamamen tahmini arkadaşlar. Fakat yani denk. Hemen hemen denk. Belki daha fazladır. Yani gerçekten arkadaşlar bir Amerikan izlenmesi çok güzel kazançlar elde etmenize yarıyor. Yani tabii ki bir değil arkadaşlar. Bundan çok lazım ama ben tamamen tahmin dedim. Fakat şimdi öncelikle fakatımı gelmeden önce şunu sizlere söyleyeyim. Yani BGBG'nin arttırmanın bir diğer yolu ise yurt dışı izlenmenizi arttırmak. Yurt dışı izlenmenizi arttırırsanız 1000 gösterim başına gelirleriniz de oldukça artacaktır. Fakat şimdi daha yeni dedim, fakata geldik. Fakat arkadaşlar bildiğiniz gibi 1 Haziran'da yeni Amerikan vergilendirme sistemi geldi. Amerika'nın yeni çıkardığı yasa arkadaşlar. Yasa tasarısı onaya da geçti bu arada. Tasarı demeyelim daha doğrusu biz ona. Bu yasa ile arkadaşlar artık dünyanın neresinde olursanız olun Amerika'dan ettiğiniz gelirin %24'ü kesilecek. Eğer siz bu vergi sistemini onaylamazsanız bütün dünya gelirlerinizden %24 kesilecek. Haberiniz olsun. Bu arada vergi onaylayın arkadaşlar. Onayladıktan sonra ise Amerika'dan aldığınız izlenmeleri %24'ünü Amerika kesecektir. Yani bu durumda arkadaşlar yarı yarıya düştü. Gene yani Türkiye ile eşit olmasa bile birazcık daha fazla tabii ki Amerika. Fakat siz neden Amerika yerine Almanya'yı mesela, Almanya'nın da çok iyi 1000 gösterim başına gelir oranları var.
Tabii ki de Almanya izlenmesi, yani Almanya BGBG'si Amerika'ya tutmaz. Fakat %24 vereceğiniz vergiyle neredeyse eşit miktara geliyor. Çünkü Almanya'nın da BGBG'si düşük değil. Ona da bir göz atabilirsiniz. Ama dediğim gibi Amerika'da vergilendirme sistemi var. Şimdi gelelim kritik soruya. Diyeceksiniz ki kardeşim sen güzel böyle hoş anlatıyorsun da tabii ki burada daha ekliyoruz. Ben yurt dışı izlenmesini nasıl elde edeceğim? Ben İngilizce bilmiyorum. Kanalımda İngilizce de konuşamıyorum. Ben kardeşim ben nasıl bunları elde edeceğim diye soruyorsunuzdur tabii ki de. Videolarınıza altyazı ekleyerek, ama burada bir iki kritik yer daha var. Onları da tek tek sizlere söyleyeyim. Videoya nasıl altyazı ekleriz diyorsanız da webhocan.com'a girin arkadaşlar. Girdikten sonra ise sağ üst kısma altyazı ekleme ve benzeri bir şeyler yazarsanız orada çıkacaktır. İstiyorsanız da gelin buraya, YouTube kategorisine girin. Oraya da bakabilirsiniz. Orada var arkadaşlar. Oraya bakın yani. Her türlü altyazı eklemeyi ve benzeri öğrenirsiniz ki büyük bir ihtimal biliyorsunuz da oraya bile bakmanıza gerek yok. Fakat dediğim gibi bilmiyorsanız oraya bakabilirsiniz. Bir. İkinci olarak da kapak fotoğrafınız. Arkadaşlar kapak fotoğraflarınızda eğer altyazı ekleyecekseniz, yurt dışı kitleye hitap edecekseniz kapak fotoğrafınıza da Türkçe yazılar kullanmayın. Yani yazı kullanmayın. Resim ekleyebilirsiniz. Yani tamamen video ile alakalı resimler ekleyin. Ki yani hem Türkiye'den hem de yurt dışından izlenme alabilirsiniz. Çünkü siz başlığı da çeviri yapacaksınız. Yani şöyle oluyor. Şimdi bu arada onu da soracağım. Oraya da geleceğim. Oraya hatta direkt oraya geçelim arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki kardeşim peki insanlar başlıktan anlamayacak mı? Hayır arkadaşlar, anlamayacak. YouTube'un çok akıllı bir algoritması var. YouTube Türkiye'deki bir izleyiciye başlığın Türkçe versiyonunu, yabancı bir kişiye ise başlığın yabancı, artık hangi dilde yapacaksanız altyazınızı o dilde oraya gösteriyor. Açıklama kısmı da aynı şekilde tamamen siz nasıl Google çeviriden yaparsanız arkadaşlar onlar çıkacak, haberiniz olsun. YouTube'un algoritması tamamen sizlere bağlı. Bu şekilde arkadaşlar siz de yurt dışı izlenmelerinizi arttırıp daha da iyi paralar kazanabilirsiniz. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak maksatla videomuza like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Web sitemize girip istediğiniz eğitim setlerine göz atabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.